Biz farklıyız. Ve bu aşkımızı da kimse gölgeleyemez. Gerçi hala kendi aralarında anlaşıp bir cumhurbaşkanı adayı çıkartamadılar. Ama olsun. Masada 6 kişi var. Masanın altında da bir tane. Bu ne demektir? Toplam 7. Her kafadan bir sesin çıktığı bu curcuna masasını bir değil birkaç aday çıkartabilecek kapasitede görüyorum. Seçim tarihine kadar hiç değilse bu kadarını becerirler herhalde. Şaka bir yana. Bu en kritik döneminde Türkiye'nin önünü kesmek için gösterilen canhıraş ve bir o kadar da trajikomik gayretleri herkes gibi biz de izliyoruz. Kardeşlerim, Allah kimin hangi niyete sahip olduğunu, kimin kiminle yürüdüğünü biliyor. Her zaman ifade ediyorum ya, niyet hayır, akıbet hayır diyerek biz işimize bakıyoruz. Onlar ne yaparsa yapsınlar. Biz bu tezgahla ilk defa karşılaşmıyoruz. İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğimiz günden itibaren kendimizi bitip tükenmek bilmeyen bir mücadelenin içinde bulduk. Ne dediler? Muhtar bile olamaz. Bu manşetleri attılar. Sevinç naraları attıkları bir noktadan çıktık. Ülkenin önce başbakanlık görevine geldik. Ardından ülkemizin doğrudan halkın oyuyla seçilen ilk Cumhurbaşkanı olduk. Yetmedi. Üstüne bir de yönetim sistemini değiştirip tekrar Cumhurbaşkanı seçildik. Bütün bu mücadeleyi milletimiz için verdik. Milletimizle birlikte verdik.
Maşallah. Kadınıyla, genciyle, ana kademesiyle bir olacağız. İri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Ve 2023'ten de zaferle çıkacağız. Ne vesayetin ayak oyunları, ne terör örgütlerinin kanlı provokasyonları, ne darbe girişimleri, ne de ekonomik tetikçilerin ahlaksız şantajları milli iradenin gücünün üstüne çıkamadı. Onlar husumetin çıtasını yükselttikçe biz de mücadelenin çıtasını yükselttik. Onlar bunun için kullandıkları kaynakları artırdıkça biz de kendi potansiyelimizi daha çok kullandık. Kardeşlerim, yoğun bir şekilde önceleri tüm bu tezgahlar gizli saklı kuruluyor, diplomatik kılıflar altında sergileniyordu. Sonra giderek pervasızlaştılar. Müsaade ederseniz ceketi çıkardım. Şöyle finali biraz iyi yapalım. Buradan 85 milyon vatandaşımın her birine sesleniyorum. Seçim tarihi olan 2023 Haziran'ı gelip çattığında sandık başına giderken lütfen karşınıza çıkan adaylara şu gözle bir bakın. Bu isimlerden hangisi ülkenin başına dönemsel sorunları çözebilir? Bu isimlerden hangisi ülkeyi bölgesel ve küresel mücadelelerden başarıyla çıkartabilir? Bu isimlerden hangisi evlatlarımıza daha iyi bir Türkiye, daha iyi bir gelecek bırakmamızı sağlayabilir? Akıl, vicdan, izan sahibi her bir vatandaşımdan önce bu soruları cevaplayıp verdiği cevaplara göre tercihini en doğru şekilde yapmasını istiyorum. Şimdi buradan öyle bir ses verin ki 81 vilayetimizin tamamından duyulsun. Şimdi buradan öyle bir ses verin ki dostlarımızın yürekleri ferahlasın, düşmanlarımızın kalpleri daralsın.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Kocaeli 2023'te tercihini büyük ve güçlü Türkiye'den yana yapmaya hazır mısın? Kardeşlerim, biz milletimizin huzuruna çıktığımız günden bu yana hep eser ve hizmet siyasetiyle konuştuk. Ne ideolojik sapkınlıklara eyvallah ettik, ne inanç ve köken fanatizmine kendimizi kaptırdık. Ne de ülkenin iliğine, özellikle daha ileri gidiyorum, İliğini emen, kerameti kendinden menkul bir avuç vesayetçiye eyvallah etmedik. Sadece ve sadece ülkemiz için eser üretmeye, milletimize hakkı ve özlemi olan hizmetleri vermeye baktık. Cumhuriyet tarihinin en uzun süreli iktidarını da işte bu siyasetimize borçluyuz. Bugün de Kocaeli'ne eser ve hizmet siyasetimizin ürünü bir açılış listesiyle geldik. Eğitimde yapımı tamamlanan 659 dersliğin, 4 uygulama sınıfının, 9 atölyenin, 2 spor salonunun, 2 konferans salonunun, Gebze Teknik Üniversitemizin enstitü binaları ve su merkezinin resmi açılışını yapıyoruz. Toplu konuttan çevre düzenlemelerine, spor salonlarından hizmet binalarına kadar tam 77 kalem eseri 3 milyar 261 milyon liralık bir yatırımla tamamladı. Dikkat edin, Bay Kemal gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla musluk açmıyor, musluk. Başiskele Belediye'miz 64 milyon lirayı aşan bir yatırımla Millet Bahçesi'nden kütüphaneye ve altyapı işlerine kadar tam 17 kalem eseri sizlerin hizmetine sunacak hale getirdi. Bir de bugüne geldik ve yaptıklarımız var. Kocaeli'ne son 20 yılda bugünün rakamlarıyla 73 milyar lira tutarında yatırım yaptık. Değerli kardeşlerim, laf üretmiyoruz, iş üretiyoruz, iş. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor. İşte her zamanki gibi Cumhurbaşkanını yalnız bırakmayan Kocaeli'ye çok teşekkür ediyoruz.
Hazır mıyız? Coşkulu muyuz? Tüm eserlerimiz Kocaeli'ne, Kocaeli'nin güzel insanlarına hayırlı olsun diyoruz ve kordelamızı bu dua temenniyle kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, korkmadan gecenin karanlığından, feyz alıp imanın aydınlığından, yürü ki ulular gelsin ardından, sen yürü, ardından dağlar yürüsün, ardından asırlar, çağlar yürüsün. Doğuş bir meşale yakmana gebe.